Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi Deri ve Zuhrevi Hastalıkları Bölümü öğretim üyeleri Doçent Doktor Deniz Aksu Arıca ve Doçent Doktor Leyla Baykal Selçuk tüm kanserler içinde en yaygın görülen kanserlerin deri kanserleri olduğunu belirterek şu bilgileri verdi. Deri kanserlerinin teşhisinde klasik gözle muayene bazen deri kanserini yakalamada gecikmelere neden olabilmektedir. El dermoskopu ile muayene deri kanserinin erken dönemde teşhis edilmesine yardımcı olur. Günümüzde kanser taraması yapılan bütün hasta tanılarında kullanılmaktadır. Dijital dermoskop ve tüm vücut haritalama cihazları ise bilgisayar desteği ile görüntülerin değerlendirilmesine imkan sağlamaktadır. Bu sayede var olan ben veya yara, değişim eski görüntüler ile karşılaştırmak suretiyle erken tanı imkanını arttırmaktadır. Gereksiz ameliyatların önüne geçilir. Ayrıca yeni veya değişim gösteren her lezyon otomatik olarak tespit edilmiş olur. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı ve eşleriyle Trabzon Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Hayrullah Ozan Çetiner'in katıldığı ziyarette öğrencilerle birlikte yemek yenilip sohbet edildi. Öğrencilerimizin eğitim öğretim gördüğü mekanların dışında yaşadıkları ve temel ihtiyaçlarını karşıladıkları ortamları ziyaret etmek isteyen heyet, onların sosyal aktivitelerini gerçekleştirdiği mekanları gezdi ve isteklerini dinledi. Öğrencilerimiz devletin kendilerine sağladığı beslenme ve barınma imkanlarını yerinde gözlemleyen misafirlerine hizmetlerden ve ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. otuz iki yaşındaki hastamız doğumdan iki ay sonra karın ağrısı ve vücutta sararma şikayeti ile Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi acil servisine sevk edildi. Yapılan incelemeler sonucu safra kesesi içinde taşlar olduğu ve buna bağlı olarak safra kesesinde iltihap geliştiği, ayrıca safra kesesinin bağırsağa açıldığı yolda da taş ve buna bağlı tıkanıklık tespit edildi. Safra yoluna düşen taşların çıkarılması ve enfeksiyon tedavisi gerektiği için hasta Farabi Hastanesi Gastroenteroloji servisine yatırıldı. Daha sonra hastaya E R C P işlemi yapılarak safra yolundaki taşlar çıkartıldı. Bu tedavi sayesinde hasta kısa sürede hem şifaya kavuşmuş oldu hem de çocuğunu tekrar emzirebilecek hale geldi.
Muay Thai spor dalı Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'nün otuz bir Aralık iki bin iki tarihli Merkez Danışma Kararı ile Karate Federasyonu Başkanlığı'na bağlanmış ve resmi faaliyetlerine başlamıştır. iki bin üç iki bin beş yılları arasında kısa sürede tüm yurda yayılan ve popülarite kazanan Muay Thai dalında her yıl tüm kategorilerde ulusal müsabakalar yapılmaktadır. Türkiye bu seneki şampiyonaya elit büyükler ve U yirmi üç büyükler kategorisinde kırk üç sporcu, on bir antrenör, iki hakem, bir doktor ve dört yönetici olmak üzere toplam altmış bir kişilik bir kafileyle katılacaktır.
Türkiye Muay Thai Federasyonu'nun Profesyonel Merkez Hakem Kurulu Sekreteri olan Üniversitemiz Güvenlik Müdürü Yaşar Davulcu, Tayland'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası için Türkiye Muay Thai Federasyonu tarafından uluslararası hakem olarak görevlendirildi. Kendisini tebrik eder, görevinde başarılar dileriz. Üniversitemiz Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Figen Celep Eyüpoğlu'nun yönetiminde gerçekleştirilen tümör selektif piperazin ikameli silisyum ftalosiyaninlerin meme kanseri hücre hatlarında hücre ölümü indüklemesi adlı çalışma, Profesör Doktor Altan Günalp ikincilik ödülünü almaya hak kazandı. Çalışmaya katkı sağlayarak bu ödülü almaya hak kazanan akademisyenlerimiz, Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Figen Celep Eyüpoğlu, Fen Fakültesi Kimya Bölümü Anorganik Kimya Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Değirmencioğlu, Sağlık Bilimleri Enstitüsü Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'nda doktora eğitimini tamamlayan Doktor Ceren Sarı ve Fen Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi Aleyna Nalçaoğlu'nu tebrik eder, başarılarının devamını dileriz.